Emeklilerin, dul ve yetimlerin maaşları Temmuz'da %20-25 zamlanırken, bu artış bazı emeklilerin promosyonuna da yansıyacak. Bir üst maaş dilimine geçecek emeklilerin promosyon tutarı artacak. Emekli ve memur zammının kesinleşmesine bir veri kaldı. 3 Temmuz Çarşamba günü de Haziran ayı enflasyonu açıklanacak. Bu rakamla beraber 16 milyon emeklinin ve 4 milyon memurun alacağı maaşlar kesinlik kazanacak. Merkez Bankası Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketi yayımlandı. Buna göre Haziran ayı enflasyon beklentisi 2,56 oldu. Bu rakamlara göre tüketici fiyat endeksinin 2,340,26'ya yükselmesi bekleniyor. Yaklaşık 16 milyon emekli, dul ve yetimin yararlandığı banka promosyonunda kampanyalar sürerken, bazılarının alacağı ödemeler Temmuz'la birlikte daha da artacak. Yine buradan esasla yapılan hesaba göre Ocak-Haziran dönemi 6 aylık enflasyon oranı %25,86 olacak. Yani kabaca enflasyonun %26 bandında olacağı hesaplanıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Temmuz ayı enflasyon artışı yaklaşık %26, memur ve memur emeklilerinin Temmuz artışı ise %21 civarında olacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla 2 senedir uygulanan refah payının Temmuz ayında da gündeme gelmesi bekleniyor. Enflasyon zammına ilaveten %5-15 arasında değişen rakamlar masada bulunuyor. Enflasyon rakamlarının kesinleşmesi sonrası ekonomi yönetimi kararını verecek. Öncelikli gündemde enflasyon sorunu bulunuyor. Memur emeklisi de enflasyon farkı ve toplu sözleşmeye göre zam alıyor. Ocak 2024 döneminde Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı %37,57'den refah payı ile %49,25 seviyesine yükseltilerek memur emeklisi ile eşitlendi. Temmuz döneminde de eşitleme formülü masada bulunuyor. Eğer eşitleme formülü uygulanırsa memur emeklisi %5'in üzerinde ek zam almış olacak. Hazine desteği ile uygulanan 10.000 Türk Lirası en düşük emekli maaşı da Temmuz ayında artacak. 6 aylık enflasyon beklentisi olan %26'ya göre hesap yapıldığında en düşük emekli maaşı 12.513.000 Türk Lirası civarında belirlenecek. En düşük emekli maaşı için en güçlü ikinci senaryo ise bir yıllık enflasyon beklentisi hesabı oldu. Burada Haziran sonrası yıllık enflasyonun %35-40 bandına oturması bekleniyor. Buna göre hesap yapıldığında en düşük emekli maaşının 13.514.000 Türk Lirası civarında olabileceği hesaplandı. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisi 2024 Ocak döneminde %49,25'lik zam aldı. En düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye yükseltildi. Bununla beraber özel bankaların müşteri kazanma iştahı arttı. Promosyon kampanyaları 18.000 Türk Lirası bandına kadar yükseldi. Asgari emekli promosyon tutarı maaşa göre 8 ila 12.000 Türk Lirası arasında değişen tutarlarda belirlendi. Temmuz zammı sonrası en yükseği 18.000 Türk Lirası olarak uygulanan emekli promosyon kampanyalarının 20.000 Türk Lirası ve üzerine çıkması bekleniyor.
Bu maaş dilimleri geçtiğimiz Nisan ayında Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından 10.000 liranın altı, 10.000 14.999 lira arası, 15.000 19.999 lira arası ve 20.000 lira ve üzeri şeklinde olmak üzere yeniden belirlendi. Emekliler, dul ve yetimler, maaşlarının denk geldiği dilim için belirlenmiş promosyon tutarını alabiliyor. Temmuz'da emekli aylıkları artacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök aylıklarına yansıtılacak zam oranı %25, memur emeklilerinin artışı ise %20 seviyelerinde bekleniyor. Bu zam ile pek çok emekli, dul ve yetime bir üst maaş diliminin promosyon tutarından yararlanma yolu açılacak. Bu gelişmeler ışığında, Temmuz ayında emeklilere yapılacak zam oranı için 5 aylık enflasyon verileri dikkate alınacak. Şu ana kadar açıklanan verilere göre, 4A Sosyal Sigortalar Kurumu ve 4B Bağkur emeklileri için zam oranı %22,72 olarak hesaplandı. Yılın ikinci yarısında uygulanacak kesin zam oranı, Haziran ayı enflasyon verileri ile netleşecek. TÜİK, 3 Temmuz saat 10.00'da 6 aylık enflasyon oranlarını kesinleştirecek. Bu durum, 16 milyon emekli ve 4 milyon memurun gelirinde artış anlamına geliyor. Temmuz ayında, şu anda 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı da artış gösterecek. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Mayıs ayı anket sonuçlarına göre, Haziran 2024 için enflasyon tahmini %2,56 olarak belirlendi. Bu oranla, tüketici fiyat endeksinin 2340,26 seviyesine ulaşması öngörülüyor. Yapılan hesaplamalar neticesinde, Ocak-Haziran 2024 dönemi için 6 aylık enflasyon oranının %25,86 olacağı tahmin ediliyor, yani enflasyonun %26 civarında gerçekleşmesi bekleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaş zammı, 6 aylık enflasyon verilerine göre belirleniyor ve son yıllarda eklenen refah payı da bu hesaplamalara dahil ediliyor. 3 Temmuz'da açıklanacak 6 aylık enflasyon verileri, milyonlarca kişi tarafından merakla bekleniyor. Bu verilere göre refah payının da değerlendirilmesi planlanıyor. Mevcutta 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşının %25,86'lık 6 aylık enflasyon beklentisiyle 12.500-13.000 Türk Lirası aralığında olması öngörülüyor. Ayrıca, Haziran ayı sonrasında beklenen yıllık enflasyonun 35-40 aralığında olması durumunda, en düşük emekli maaşının 13.500-14.000 Türk Lirası civarında olabileceği hesaplanıyor. 16 milyon 4A 4B 4C emeklisi Temmuz 2024 maaş zammını sabırsızlıkla bekliyor. Mayıs ayı enflasyon oranı %3,37 olarak açıklanmıştı. SGK uzmanı Özgür Erdursun, 6 aylık enflasyonun 3 Temmuz'da açıklanacağını söyleyerek Haziran'da %3 gibi bir enflasyon çıkarsa şayet Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı oranı yaklaşık %26 olacak dedi.
Ayrıca Erdursun toplu sözleşme zammı ile memur ve memur emekli zammı yaklaşık %21 olacak diyerek tahminini paylaşmıştı. Hesaplamalara göre Ocak-Haziran dönemi 6 aylık enflasyon oranı %25,86'yı bulacak. 6 aylık enflasyon %25,86 olursa memur enflasyon farkı %9,44 olacak. Bu orana %10 toplu sözleşme zammı eklendiğinde memur ve memur emeklisi %20,04 Temmuz zammı alacak. Uzmanların derlemesi ve kamuoyuna ulaşan haberlere göre, 6 aylık enflasyon beklentilere göre gerçekleşirse en düşük memur maaşı 39.000 TL'yi aşacak. Memur emeklisinde taban aylık ise 17.500 TL'nin üzerine yükselecek. Ortalama memur maaşı da 44.000-44.500 Türk Lirası seviyesinde olacak. Emekli maaşlarına yapılacak Temmuz zammı ile 16 milyon vatandaşın geliri artacak. Merkez Bankası Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketine göre, Haziran ayı enflasyon beklentisi %2,56. Bu oranla birlikte, Ocak-Haziran dönemi enflasyon oranı %25,86 olacak. Bu durumda, emeklilere enflasyon zammı, refah payı ve ek zamlarla üçlü bir artış yapılacak. 6 aylık enflasyon verileri ve refah payı dahil edildiğinde, en düşük emekli maaşı 12.513.000 Türk Lirası seviyelerine çıkacak. Bu artış, emeklilerin yaşam standartlarını önemli ölçüde iyileştirecek. 3600 ek gösterge ile kamu personelinin mali hakları iyileştirilecek. Ayrıca, Bağkur prim gün sayısının 9000 günden 7200 güne düşürülmesiyle daha erken emeklilik imkanı sağlanacak. Temmuz zammı sonrası emekli promosyonları da artış gösterecek. Özel bankaların müşteri çekmek için sunduğu promosyonlar 20.000 Türk Lirası ve üzerine çıkacak. Asgari emekli promosyon tutarları, maaşa göre 8.000 Türk Lirası ile 12.000 Türk Lirası arasında değişecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi milyonlarca kişi, Temmuz 2024 maaş zammını merakla bekliyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak 6 aylık enflasyon verisi, emekli maaş zamlarının belirlenmesinde kritik bir rol oynayacak. Bunun yanı sıra, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklayacağı refah payı oranı da emeklilerin maaşlarına doğrudan etki edecek. Emekliler, her 6 ayda bir enflasyon zammına ek olarak refah payı zammı da alıyorlar. Temmuz ayında verilecek refah payı zammı ile ilgili bazı iddialar gündeme gelmişti. Son gelen kulis bilgilerine göre, refah payının onaylandığı ve Temmuz ayında emeklilere rekor bir zam yapılacağı belirtiliyor. Bu gelişme, emekli maaşı hesaplamalarını yeniden şekillendirdi. Emekli maaşlarına yapılacak Temmuz 2024 zammı için hesaplamalar devam ediyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile memur emeklilerinin alacağı zam oranları farklılık gösterecek. Son gelen verilere göre, 5 aylık enflasyon zammı oranı Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için %22,72 olarak belirlenmiş durumda.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon tahminleri ise %25 olarak öngörülüyor. SGK uzmanı Ali Tezel, emeklilere yapılacak Temmuz zammının 25-26 arasında olacağını belirtmişti. Ancak son gelişmelere göre refah payının da eklenmesiyle bu oranın %30'a kadar çıkabileceği tahmin ediliyor. Tezel, ek refah payı olmadan emeklilerin maaşlarının açlık sınırının altında kalacağını belirtiyor. Öte yandan, SGK uzmanı Özgür Erdursun, hükümetin %25 enflasyon farkına ek olarak %5 veya daha fazla bir refah payı ekleyebileceğini ifade etti. Erdursun, bu durumda toplam zam oranının %30'a ulaşabileceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilerin maaşlarına yapılacak zammı Temmuz ayındaki enflasyon farkı ve refah payı ile birlikte açıklayacak. Erdoğan'ın bu açıklaması, emekliler arasında büyük bir merak ve heyecanla bekleniyor. Geçmiş yıllarda yapılan yüksek oranlı zamlar, bu yılda emeklilerin beklentilerini artırıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, sıkılaştırıcı para politikaları nedeniyle zam oranlarında geçmiş yıllara göre daha dikkatli bir tutum sergiliyor. Bu durum, emeklilerin maaşlarına yapılacak zam oranlarını sınırlayabilir. Ancak, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için ek düzenlemelerin yapılması bekleniyor. Temmuz 2024'te yapılacak emekli maaş zamları, milyonlarca emekli için büyük bir önem taşıyor. Artan enflasyon ve yaşam maliyetleri karşısında maaşlarında yeterli artış bekleyen emekliler, hükümetten daha adil ve kapsamlı bir düzenleme talep ediyor. TÜİK ve Merkez Bankası'nın enflasyon verileri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve refah payı zammı, emeklilerin maaşlarına yapılacak artışı belirleyecek. Temmuz ayında yapılacak zam oranlarının, emeklilerin yaşam standartlarını ne ölçüde iyileştireceği büyük bir merak konusu olmaya devam ediyor.